Tahtaya yazdığım soruyu yapmak isteyen var mı? Ben, ben yapmak istiyorum. Ben, ben. Ee, çalıştın mı bakalım sözlüğe? Ne? Sözlü mü vardı? İnşallah öğretmen hatırlamaz. Dogi, kitabını ortaya koyabilir misin? Neden? Yine mi unuttun yoksa kitabını? Eee şey... Bu sırada neden bir tane kitap var? Kimin kitabı yok? Eee öğretmenim. Şey... Evde unutmuşum. Kendini de unutsaydın evladım. Hem kendini getirme hem kitabını. Böylece ikimiz de kurtulmuş olurduk. Pompon, sen çalıştım demiştin. Azıcık göstersene ya şu kağıdı. Kalbim kadar temiz, şuna bak. Öf ya öf. Evet, bu soruyu da Şirin yapsın. Evet çocuklar, X'e değer verip Y'yi yalnız bırakalım. Öğretmenim, dinimizde kimseyi yalnız bırakmamamız gerektiği söyleniyor. Eğer X'e çok fazla değer verirsek Y'yi satmış oluruz. Ben o filmdeki kıza çok gıcık oldum ya. Bir iyi bir kötü. Artık tarafını belli et. Şşt. Öyle işte. Hiç gözüm tutmadı o kızı. Pişt. Şirin, teneffüse kaç dakika var? Ben nereden bileyim teneffüse kaç dakika var? Görmüyor musun koskocaman saat asılı duvarda, hesaplasana ya. Evet, dersin bitmesine son beş dakika kalmış. Serbestsiniz çocuklar. Öğretmenim, dün verdiğiniz ödevi kontrol etmeyecek misiniz? Aa, bak iyi hatırlattın. Çıkarın bakayım o dün verdiğim fotokopileri. Of, of. Öğretmenim, yarınki sınavdan seksen dört alsak seksen beş yapar mısınız? Yaparım, yaparım. Siz yeter ki bir o notları alın da gerisini ben yaparım.